Tamam.
Muhammed. Şimdi biz yaptığımızda bunlar ekspertizde gözükmeyecek Muhammed. Bütün araçların hepsi rötuşu yapılabilir. Yani kırmızısı, sedefi, grisi, şampanyası, kahverengisi, laciverti, mavisi, beyazı, sarısı, uçuk pembesi. Anlıyor musun? Yani saydığım ve sayamadığım bütün renkler rötuş yapılır. Birisinde oran %90'a kadar çıkabilir yapılan işin ve çiziğin taşlarasının bulunduğu noktaya göre değişir. %90'a kadar tamir olabilir. Bazısı da %70 olur, 60 olur. Zaten boyatmayacaksan bundan iyisi Şam'da kayısı.
Şam'da kayısı. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
He. Şimdi biz de sihirbaz değiliz. Allah'a çok şükür. Üçkağıtçı da değiliz. Şimdi gri olmaz demiş. X yerdeki bana ne demiyorum. Gelsin öğrensin kardeşim.
O kadar basit.
Türkiye'nin işinin hepsini ben yapamam. Bugün dünyanın herhangi bir yerinde bir kişi çelik rötuş yapıyorsa, bozuyorsa, kafasından geçiyorsa sebebi biziz.
Doğru.
İyi yapan para kazanıyorsa Allah razı olsun derse yeter.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun ustam. Eline sağlık ustam.
Ben de öyle düşündüm. Teşekkür ediyorum.
Ustam eline sağlık. Sen ustasın sen adamsın ya.
Sen de öylesin şükür.
Adamın ham maddesisin sen ya.
Sen de öylesin dayım.
Eline sağlık, eline sağlık. Aferin yeğenim.
Elektrikçi Yükselim göster. Meşhur edeceğim onu.
Allah razı olsun. Ustamın eline sağlık. İlyas ustam bu işi yapıyor. İşi rast gelsin ustamın.
Bizim de.
Bu bölgede bir, tek.
Ne? Hakaret kabul ediyorum.
Öyle mi?
Az önce ben dünya dedim.
Dünya mı dedin?
Tabii.
Dünya değil mi? Türkiye'de yani. Türkiye'de tek. Türkiye, İstanbul'a dahi gidiyor ustamız, İstanbul'a özel olarak.
Lan oğlum bir defa gittik, hayret bir şey ha.
Öyle mi? Gittin gitmedin.
Adını çıkartma anasını satayım.
Ya.
Ondan sonra herifler sürekli ister. Şimdi bir zaman içerisinde geçen yılın yani sonlarında 10. 11. ayında falan dedim ki bu şey yapayım Allah nasip ederse. Ben göster boş ver. Franchising düşündüm.
Evet.
Araştırdım falan, biriyle görüşmeye gittim Adana'ya. Neyse dedim şu bahar biraz geliyor gibi yapsın. Şubat geldi, depremden açtık gözümüzü.
Allah etsin.
Yani beynimizde uyumuş, Allah var. 10-15 gün sonra ne gerçek ne olduğunu anladık. Bu kadar olduğunu anladık.
Öğrenebiliyorsun. Doğru söylüyorsun.
He. Yani felaketten biz de çıktık ama siz bizden daha büyük felaketten çıktınız.
Doğru söylüyorsun. Öyle öyle.
Çünkü sizin olduğunuz yeri daha çok vurdu.
Allah etmesin. Allah Cenab-ı Allah bir daha göstermesin kardeş.
He, Allah beterinden korusun.
Allah bir daha göstermesin.
He, amin inşallah.
Kimseye göstermesin. Onu yaşayan bilir İlyas abi. Onu yaşayan bilir. Allah kimseye bir daha yaşatmasın.
Ha, sizin bölgeniz daha çok hasarlandı.
Evet, etkilendi.
Ya yani hala şunu söyleyeceğim. Hala franchising sistemini düşünüyorum. Kiminle yapacağıma karar veremedim. Daha doğrusu nasıl, ne zaman ve kiminle yapacağıma karar veremedim.
O da önemli. O da önemli.
Tabii bir yol arkadaşı lazım bana.
Tabii ki. Yol arkadaşı önemli.
Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız, birlikte çalışacağız.
Evet. Evet.
Yani bu işi de sokakta bulmadık ayrıyeten.
Evet.
Sokağı da terk etmeyeceğiz ayrıyeten.
Kesinlikle.
Muhammed, ne dediğimi anladın mı? Sokakta bulmadık, sokağı da terk etmeyeceğiz.
Bu işi.
Niye söylüyoruz? Bu işin patenti bizde.
Yani. Kesinlikle.
Yani almış eline rıtılıktan bir çelik, çelik rötuş böyle yapılır. Şimdi Hazreti Süleyman zamanında iki kadın bir çocuğa diyorlar ki bu çocuk benim, bu çocuk benim. Şimdi ikisi de sahip çıkıyor. İkisi de emzirmiş bunu. Herkes biliyor. Ama doğduğunu, doğurduğunu gören yok.
Yok.
İkisi de sahip çıkıyor. Bu çocuğun anası benim, anası benim. Birisi diyor ki, ha diyor ki Hazreti Süleyman, bunu çocuğu diyor ikiye ortadan biçin, yarısını buna verin, yarısını da buna verin diyor.
Kesinlikle.
Tam kılıcı kaldırıyor, çocuğun esas annesi koşuyor, çocuğa sarılıyor, diyor ki tek ona verin yaşasın diyor. <laughs> Tabii gerçek.
Gerçek annesi belli oldu.
O zaman diyor, bu diyor çocuk al, bu çocuk senin diyor.
Gerçek usulü burada. Evet.
Sen de diyor git, bu çocuk senin değil, boş yere sahiplenme. Şimdi
Benim yani.
o da sahipsiz değil Muhammed.
Yani.
Ya şimdi şunu boyattır dedim, şunu rötuş olur mu Allah'ını seversen ya?
Ne olması lazım onun? Niye öyle yapmış ki? Ama sen yine de yaparsın onu ya.
Ya ben yaparım da.
Bu adam namaz kılıyor.
Hı?
Beddua veriyor bana. Diyordu.
Onlar sayılmıyor.
Hayır mı?
<laughs> Tabii. Günün içerisinde bunlar <laughs> o çocukları falan demeleri var ya, onlar sayılmıyor.
Normaldir. Normal değil mi? Allah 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 Allah. Mesela ben geldim ha.
Gördüm senin geldiğini.
Ben burada beklemem biliyorsun.
Ben de beklemem.
Ben çok beklerim. Yani bakma yani seslenmediğime az sonra ben rotalarımı atar.
<laughs>
He. Ben yiyenmeyen dinlemem ona göre.
Senin araba Sedef.
He.
Sedef mi?
Ya da bilmiyorum ki.
Bu senin araba mı?
Yok benim araba değil bu tamam. Teyzemin oğlunun arabası.
Tamam. Niye panikliyorsun ki? Tamam senin de senin de.
O zaman da söyledim.
<laughs>
O zaman da söylemiştim ben sana.
Tamam şu bagajda mı?
Bagajda.
Hasan! Neyse sen yeter yeter.